Eyüp sabırla yıllarca imtihanlara dayandı. İlk bölümde onun sabrını anlatmıştık. Sonunda Rabbine yönelerek şöyle niyaz etti. Ey Rabbim! Bana gerçekten şeytan yorgunluk ve azap dokundurdu. Bunun üzerine Allah buyurdu. Ayağını yere vur. İşte sana içilecek ve yıkanılacak serin bir su. Eyüp ayağını yere vurdu. Topraktan berrak bir pınar fışkırdı. O sudan içti. İçtikçe yılların yorgunluğu kalbinden silindi. O sudan yıkandı. Yıkandıkça yaralar, acılar bir anda kayboldu. Bedeni gençleşti. Yüzü nurlandı. Ayağını yere vur diye emredilerek, mucizede bile kulun gayret, emek ve teşebbüsünün bulunmasının talep edilmesi dikkat çekicidir. Demek ki kulun, sebeplere sarılmakta kusur etmemesi, o oturup sadece dua ile yetinmemesi gerekir. Ayrıca duanın icap ve şartlarını da yerine getirmek lazımdır. Allah, Eyüp'ün sıkıntısını giderdi. Onda dert ve keder olarak ne varsa kaldırdı. Ona ailesini geri verdi. Bir de onlarla beraber mislini daha bağışladı. Böylece Eyüp'e hem eşi hem de evlatları geri verildi. Üstelik kat kat fazlasıyla bereket ihsan edildi. Tarlalar yeniden yemyeşil oldu. Sürüler çoğaldı. Bolluk ve huzur yeniden onların hanesine doldu. Ve Allah Eyüp hakkında şöyle buyurdu. Gerçekten O ne güzel bir kuldu. O, daima Allah'a yönelendi.